Evet arkadaşlar, bugün size hesabı tanıtacağım şimdi. Hesap biraz görün. Burada daha yeni açtığım için bir tane nihai set var. Bir tane destansı, diğerleri de çöp. Silah skinleri Scarlet var. Keskin nişancı kar 98 kalıcı. Burada UMP ile P90 var işte. Bir tane tabanca var boktan. Bir de burada M249 var. O da zaten şeyden geldi. Bir tane burada tavan var. Araba skinlerine gelirsek sedandan bir tane güzel bir tane skinimiz var. Bunu da yükseltmeyi düşünüyorum en kısa zamanda. Öyle yani arkadaşlar, hesap böyledir. Ondan sonra emojilere gelirsek yeni açtığım için çok güzel bir şey yok arkadaşlar. Hepsi kötü. Ama yeni emoji almayı düşünüyorum. Öyle işte arkadaşlar. Bir tane de emoji gitmiş o. Böyle de şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar bende e-spor parası var da bunun ne olduğunu biliyorsanız bana yazabilir misiniz? Çok merak ettim de nasıl kullanılıyor falan biliyorsanız tabii. Evet arkadaşlar. Böyleydi yani bu da. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.